Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavşanı bitireceğiz, uyku arkadaşını. Şimdi gördüğünüz üzere kafasını dikmiştik. Yüzüne şekil verdik. Uyuyor şeklinde. Kollarını diktik. Ayaklarını diktik. Şimdi bugün kulaklarını dikeceğiz. Onun için merkez aldığım nokta şu kafasındaki, şimdi hemen göstereyim. Şu kısmı. Dikiş bitiş kısmı. Buradan başlıyorum. Tabii kulakları ilk önce birbirine birleştirdim bu arada. O kısmı anlatmadım. İçine mavi olan çocuğu olduğu için kumaş geçtik. Sonra alt kısımlarını birleştirdik. Bu şekilde bir üçgen kulak elde ettik. Bununla başlıyorum şimdi. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4. kısma gelmesini hedefledim. Şu şekilde olacak kulağım. O yüzden bu şekilde başlıyorum dikmeye. Önce de dediğim gibi tabii elyaflar bizi zorlayabiliyor. Şurada elyaflarım intihar etti mesela. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Biraz şu kısımlarını çekeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane kulağı diktik aslında. Bunu şimdi aynı şekilde geri geleceğim ve sonrasında bu taraftan bu kulakla birleştirmeyi göstereceğim. O yüzden şimdilik durduruyorum videoyu. Şimdi bir kulağını taktık, diğer kulağını takıyoruz.
Gördüğünüz gibi iğnemin şekli artık kendini kaybetti. Bu arada ölçülerini öğrenmek isterseniz Instagram'dan ya da YouTube'dan ya da Facebook'tan aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linklerden bize ulaşarak sorabilirsiniz. Dilerseniz tarifi canlı olarak da çekebiliriz. Sizinle beraber etkinlik halinde bile yapabiliriz. Evet, şu an gördüğünüz gibi tavşanın aslında kulaklarını bitirdim. Son bir sağlamlaştırma dikişi atacağım. Düğüm yapmayı daha öncesinde göstermiştim. Zaten bir kere vuruyorum. Sonra da çekiyorum. İpimi de herhangi bir yerden çıkıp sıkıştırıp kesiyorum. Bu şekilde uyku arkadaşımız bitti. Sizce nasıl görünüyor? Bence güzel oldu.